Merhaba arkadaşlar. E Y T konusunda iktidardan, AK Parti'den yeni açıklamalar ardı arkasına gelmeye devam ediyor. Tamam, her ne kadar Sayın Vedat Bilgin emeklilere müjde vereceğiz demiş olsa da bu müjdeyi, bu sürprizi henüz bir Mayıs itibariyle vermemiş olsa da AK Parti'den E Y T konusunda yeni bir açıklama var. AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş E Y T ile ilgili olarak etki analizinin iyi yapılması gerektiğini söyleyerek parayı ödeyecek kurumla parlamento arasında uyum sağlanmadığı takdirde büyük bir sorun ortaya çıkabilir demiş arkadaşlar. Hatırlayalım, daha önce mecliste Sayın Akbaşoğlu, AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Akbaşoğlu bir açıklama yapmıştı. E Y T mağdurlarını gerçekten bu çok umutlandırmıştı. Tabii ki E Y T'yi de biz çözeceğiz, tabii ki meclise getireceğiz demişti. Bunun ardından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin bir açıklama yapmıştı. Hatta bir gece yarısı internet sitesinde E Y T hakkında bir çalışmamız yok demişti. Sayın Vedat Bilgin de bunu dillendirmişti. Ama dönüp dolaşıp AK Parti'de milletvekillerinden daha çok oy kaygısıyla E Y T konusunda biz çalışma yapacağız, bunu masaya yatıracağız açıklamaları gelirken bürokratlardan ya da bakanlıklardan E Y T hakkında olumsuz açıklamalar yine üst üstüne gelmeye devam ediyor. Sayın Elitaş da E Y T hakkında etki analizinden bahsetmiş. Parlamentoyla hazinenin karşılıklı olarak bu işi çözmesi gerektiğinden bahsetmiş. Parayı ödeyecek kurumla parlamento arasında uyum sağlanmadığı takdirde büyük bir sorun ortaya çıkabilir demiş. Yani burada aslında biraz olsun sanırız milletvekillerine seslenmiş. Öyle bol keseden sözler vermeyin demeye getirmiş sanki. Biz öyle anladık arkadaşlar. Bilmiyoruz, siz ne düşünürsünüz? Önümüzdeki olası seçimler öncesinde E Y T konusunda AK Parti'nin adım atabileceğini, atacağını düşünüyor musunuz? Tamam, şu an hala muhalefetten E Y T konusunda destek mesajları gelmeye devam ederken hala hani AK Partili bürokratlar, bakanlıklar E Y T konusunda olumsuz açıklamalar yapmaya devam ederken yine hala Milliyetçi Hareket Partisi tarafından, Cumhur İttifakı'nı oluşturan diğer partiler tarafından, yine mecliste bulunan Cumhur İttifakı milletvekilleri tarafından E Y T konusunda olumlu açıklamalar gelmeye devam ederken siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Sizce de olası seçimler öncesinde E Y T konusunu iktidar çözebilecek mi? Sayın Erdoğan'ın ağzından olumlu, güzel bir açıklama duyabilecek miyiz arkadaşlar? Bizim beklentimiz yüksek. Sayın Elitaş'ın bu açıklamaları bizce de mutlaka değerli açıklamalar ama geldiğimiz noktada artık E Y T meselesinin çözülmesi gerekiyor. Artan enflasyon karşısında, işsizlik karşısında insanların geçinemiyor. İnsanların alım gücü çok düştü. Bu durumun düzeltilmesi gerekiyor. Bu durumun E Y T mağdurları lehinde düşünülmesi gerekiyor diye düşünüyoruz. Siz de düşüncelerinizi ve beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.